Hadi bakalım gençlik, başlığımız üçgende açı kenar ilişkileri. Evet, dokuzuncu sınıf tayfam, sizlerle birlikte kaldığımız yerden yeni maarif modelde yolumuza devam ediyoruz. Yine ayrıntılı bir şekilde, yine dikkatli bir şekilde, bir de en güzel sorularla yeni maarif modelde seni en iyi şekilde ne yapıyoruz? Hem okul sınavlarına hem üniversite sınavına daha şimdiden. Hocam daha dokuzuz dur bir sal. Değil arkadaş. Şimdiden işleri sıkı tutuyoruz. Çünkü R M tayfa derece tayfadır. Gönder gönder gelsin hocam dedim. Üçgende açı kenar ilişkisi. Şimdi e, modülümüzde neredeyiz? Üçüncü modülde sayfa yirmi altı, sayfa yirmi yedideyiz. Bu iki sayfayı bitireceğim. Üçgen eşitsizliği kısmı önemli. Burayla ilgili anlatacaklarımız uzun olduğu için onu da öbür derse bırakacağız. Şimdi biz şunu bir halledelim bakalım seninle. Şimdi arkadaş, bir üçgenin açılarına bakıp kenarları hakkında yorum yapılabilir mi? Yapılabilir. İşte biz ona ne diyoruz? Üçgende açı kenar ilişkisi anlamını söylüyoruz. İkisi bu anlama geliyor. Bir üçgenin açı ölçülerinin sıralaması ile kenar uzunluklarının sıralaması arasında bir bağlantı vardır. Allah Allah. E bir üçgende en büyük açının karşısında en uzun kenar bulunur. İşte bizim bilmemiz gereken en önemli madde bu arkadaş. Sonra en küçük açının karşısında da en kısa kenar bulunur. Abi bütün ders boyunca kullanacağım tek kural budur. En büyük açı en uzun kenar. En küçük açı en kısa kenar anlamına geliyor. Örneğin bizim elimizde A B C üçgeni var mı? Var. Diyor ki benim bu A B C üçgenimde en büyük açı A, sonra B, sonra C. Peki şunu soruyor. Arkadaş buradaki kenar uzunlukları nasıl sıralanabilir? Şimdi yukarıda anlattığım mantığı hatırla. En büyük açı A ise en büyük kenar A'dır. Ardından gelen açı B ise ikinci kenar uzunluğu olan kenarımız B kenarıdır. Üçüncü kenar uzunluğumuz C'ydi. En küçük açının baktığı yerde o zaman en küçük açının baktığı kenarda en kısa kenar olur. Bitti bu kadar. Bütün ders boyunca sadece bu bilgi üzerinden gideceğiz şimdi seninle beraber. Yaslan arkana, rahat rahat sorularımızı çözelim. Şimdi A B C üçgeni var önümüzde. seksen yetmiş derece verilmiş. Ben senin yerinde olsam hemen diğer açıyı yapıştırırım abi. Nedir o? seksen yetmiş ne yaptı? yüz elli yaptı. yüz seksenden çıkarttık, geriye ne kaldı? otuz derece kaldı. Bak diyor burada bir otuz derecelik açı var. Verilen uzunluklar var. Bu uzunlukların doğru sıralamasını yapar mısınız? En büyük açı en büyük kenardır A kenarı. İkinci büyük açı ikinci büyük kenardır B kenarı. En küçük açı en küçük kenardır. Geçmiş olsun, A B C sıralamasını yaptık, olayı bitirdik. Hocam çok kolay. Bekle. Adım adım zorlaşıyor. Şimdi iki tane üçgen hakkında aynı anda yorum yapar mıyım? Yaparım ama en çok yapılan hatalar var. O hataları önce bir toparlamamız lazım. Yukarıda verilenlere göre A B C D kenar uzunluklarını sıralar mısınız diye bize sormuş. Hemen sıralayalım. Önce baktım, eksik olan açıyı tamamlamam lazım. Bak buradaki açının kaç derece olması lazım? altmış bir. Hocam nasıl bu kadar hızlı hesapladım? Bak şöyle söyleyeyim.
Şurası altmış. Bu da altmış. Bu da altmış olsaydı ne olurdu? Eşkenar üçgen. Ama buna altmış, buna elli dokuz vermiş. Biri eksik. Değil mi? O zaman ne olmalı? O biri buradan tamamlamalısın. Anlaştık mı? Bak bunu hesaplayacağım mesela. <laughs> elli, kırk beş tane yaptı? doksan beş yaptı. yüz seksenden çıkartınca geriye ne kalacak? Bakalım şurada beş kaldı. Şurada yedi kaldı. seksen beş kaldı. O halde seksen beş derecelik açı neresi? Burası. Şimdi ilk seferinde böyle yapacağım. Ama ilerleyen e, sorularda böyle yapmaya gerek kalmayacak. Elimizde kaç üçgen var hocam? İki tane üçgen var. Önce iki üçgen için ayrı ayrı bir sıralama yapalım mı beraber? Hocam mesela birinci üçgen için beraber bakalım. En büyük kenar ne olması lazım? A C kenarı olması lazım. Onunla ilgili henüz bir bilgi yok. Yani bir harf vermemiş. Ama ben yazabiliyorum bak. Geldim. İkinci en uzun kenarım hangisi? D kenarı. Üçüncü en uzun kenarım hangisi olmalı? A kenarı olmalı. Bundan yana zaten bence sıkıntımız yok. Geldim iki numaraya. Hocam altmış bir. En büyük bakan kim? B. Sonra bakan kim? altmışta C. Sonra bakan kim? elli dokuz. Yani pardon elli dokuz derecenin baktığı A C kenarı. Şimdi birinci ve ikinci üçgen arasında bağlantı mı kurmak istiyorsun? Evet hocam. O zaman ortak kenarlara bakacaksın. Ortak kenarları doğru sıralarsan sen buradaki sıralamayı doğru yaparsın. Arkadaş bak önce B geliyor. B'den sonra C geliyor. C'den sonra A C geliyor. A C'den sonra D geliyor. D'den sonra A geliyor. He, benim aradığım sıralama buydu. O zaman temize çekersem B büyüktür C'den, C büyüktür D'den, D de büyüktür A'dan derim, olayı bitiririm. Anlaştık mı? Ortak kenar burada çok önemli. Arkadaş ben bunu böyle ayrı ayrı yazdım ama bir dahakinde tek seferde yazıp bitirebilirdim. Ortak kenara bakıyorsun. Bu kenardaki en büyük açı buraya bakıyor. Bu kenardaki en küçük açı buraya bakıyor. O zaman B C buradaki bütün kenarlardan daha büyüktür. Net bilgi abi. Yani uzatmayacağız bazen de mevzuyu. Hızlı da çözmek önemli. Sadece çözmemiz yeterli değil. Geldim örnek üçe. Baktık sorumuza. Yukarıda verilen şekillere göre en uzun kenarı bulunuz. Hocam üç tane üçgen var. <clears throat> Çok özür. <clears throat> Ayrı ayrı. Sabahın erken saatinde çekiyorum videoyu. Ayrı ayrı hepsini hesaplayacak mıyız? Hepsine bakacak mıyız? Birinci üçgen, ikinci üçgen gerek yok. Önce açıları bul bana. Bir netleştirelim olayı. elli altı, kırk iki topladım bunları. sekiz, doksan sekiz, yüz seksenden doksan sekizi çıkardık kenarda. Burada iki kaldı. yedi, seksen iki. Neresi hocam seksen iki? Burası. Elimizde ne var? yetmiş altı var. yirmi beş var. Bu iki değeri topladım. bir, dokuz, bir daha yüz bir yaptı. yüz seksenden yüz biri çıkarttım. Cevap ne kaldı? yetmiş dokuz. Neresi yetmiş dokuz? Burası yetmiş dokuz. Olaya devam.
Hocam seksen altı yetmiş iki var, topladım sekiz. Şu ikisini topladım yüz elli sekiz. yüz seksenden yüz elli sekizi çıkarttım. Açıyı bulmaya çalışıyorum. Şurası iki. Şurada kaldı yedi. yediden beş çıktı iki. yirmi iki derece. yirmi iki derece de burası mı? Burası. Şimdi bak yukarıdaki üçgenden başlıyorum. Hocam neden aşağıdan başlamıyorum? Bak aşağıdan başlasam bu üçgenin en büyük kenarı B C. Bununla olan ortak kenarlarından biri mi? Değil. En kısa kenarı D C. Yine ortak kenarlardan biri mi? Değil. O zaman oradan başlamak da mantıklı değil. Anlaştık mı? Ortak kenar ya en büyük ya en küçük çıkarsa senin işin kolaylaşır. Geldim buraya. Bak bu üçgene baktık. Bir numaralı üçgen adını veriyorum ben buna. Hemen yazalım içerisine. Yazdım. Bu üçgenin en büyük kenarı neresidir hocam? Budur. Demek ki A D denen arkadaş aslında oradaki bütün kenarlardan daha büyük. Yani şöyle düşün. Öncesinde şunları yazalım o zaman. A E küçüktür A D E'den. D E'yi de yazalım. Yazdım. Şimdi ortak kenara geldim. Hatta kalem değiştiriyorum. Onda küçüktür A D'den. Oldu mu? Hocam bak en küçük kenarı ne olmalı? D E olmalı. Sen yanlış yazdın hocam. Çünkü en küçük açı ona ait. Yanlış yazdık harbiden. Orası D E olacak. Sonra A E gelecek. Ama şekilde sanki tam tersi mi gözüküyor? Yo, doğru yazmışım hocam ya. Allah'ım en küçük açı doğru vermişiz. Niye sildim ki? Şimdi doğru yazdık işte. Bak kırk iki, kırk iki buraya bakıyor. Kalemde karıştırdık hepten. A E. Açı buraya bakıyor. Güzel. Ortanca açı. En büyük açı buraya bakıyor. Doğru yerdeyiz. Tamam, panik yok. Sakin. Şimdi geldim ikinci üçgenime. Baktık ikinci üçgene. İkinci üçgende ortak olan kenar en büyük mü? Hayır değil. Ondan daha büyük var mı? Var. B'de. O zaman diyorum ki senden de büyük var arkadaş. B D senden daha büyüktür. Peki hocam. Bak kritik soru geliyor. A B'yi nereye yazacağım? Şimdi A B denen kenar A D'den küçük. Yani A D'den küçük. Ama bunu nereye yazacağım? Hocam en küçük açı bu. En küçük kenar da buna aittir diyemezsin. Sadece şunu biliyorsun çünkü sen. Hocam biz A B kenarının A D'den küçük olduğunu biliyoruz. İkinci üçgene bakıp söylüyorum bu yorumu. Ama şunu söyleyemiyorum. En küçük kenar budur diyemiyorum. Buraya mı gelecek? Buraya mı düşecek? Buraya mı düşecek bilmiyorum. Bu sebeple yorumu yok. Ama şunun için yorum yaptım mı? Yaptım. Yola devam bak. Artık buradan yola devam ediyorum. Şimdi geldim. B D benim için en büyük kenar gözüküyor. Doğru mu? Evet. Peki baktım. Oraya kim bakıyor? yetmiş iki bakıyor. yetmiş ikiden daha büyük bir açım var mı? Var. O zaman ne diyorum? Hocam bak o B D'den de büyük. Senin elinde B C kenarı var. O halde sen bir sıralama yapsan. Aslında sıralaman şöyle mi oluştu? Bak B C'yi de buraya yapıştırdım. En büyük kenar B C oldu. Doğru cevabımız ne oldu? B C kenarı en uzun kenardır. Sorular çok zor değildir. Ama dikkatli ilerlemezsen gümlersin. Lütfen dikkatli ilerle. Geldim örnek dörde.
Baktık. Hocam A B C üçgeninin kenar uzunlukları arasında verilen bir sıralama var. elli derece verilmiş. Buna göre diyor derece cinsinden alabileceği A C B. Şuranın derece cinsinden alabileceği en büyük tam, e pardon en küçük tam sayı değeri nedir, benden onu istiyor. Bir kere bir kenarları yerlerine yerleştireyim ben. Burası A kenarı olsun. Burası B kenarı, burası C kenarı. B C dediği yer neresi? A kenarı en küçük. A C dediği yer neresi? B kenarı. Ondan da büyük kim var? C kenarı var. Burada hemfikir miyiz? O zaman şunu söyleyebilir miyim? En büyük açı C açısı olacak açı. Şimdi C açısı en büyük açı. Sonra hangi açı daha büyük olmalı hocam? B açısı. Çünkü B kenarı var. Güzel. En küçük açı hangisi olmalı? A açısı olmalı. Burada hemfikiriz. Peki ben bir çıkarayım bakayım. yüz seksenden elliyi çıkarttım. Geriye ne kaldı? yüz otuz derece kaldı. Şimdi şunun açısı belli. elli derece. Şuranın açıları toplamı kaç derece? yüz otuz derece. Bak mantığı nasıl kuracağız? Ben istiyorum hangi açının A, C, B, A, C, B yani şurası C açısı. C açısının alabileceği en küçük tam sayı değerini istiyorum. Arkadaş bu mesela elliden büyük bir değer olabilir. Mesela elli bir olabilir. Bu elli bir olursa C'ye kalan açı kaç olur? dokuz. Şurada ne kaldı hocam? dört. dörde gidebilmem için dokuz. doksan dokuz. Tamam da bir şey söyleyeceğim sana. Bir dakika ya, doksan dokuz olur mu ya? Biraz fazla attık değil mi? elli, elli bir dedik. Şurada dokuz kaldı. Şurada iki kaldı. seksen dokuz. Tamam. Hata olmasın. sekiz, beş, on üç yapar. yetmiş dokuz olsa tamam. İşlem hatası yapmayalım. Sabah erken saat kafa gitti. yetmiş dokuz derece. Ama şimdi ne oldu? C açısı çok büyük hocam. C'yi küçültmen lazım. Ben B'yi elli iki alırsam. Hocam elliden daha fazla küçültemez miydim B'yi? Hayır. Bak en az elli bir oluyor tam sayı değeri. Ben B'yi elli iki alırsam bu yetmiş sekiz olur. Ben B'yi elli üç alırsam bu yetmiş yedi olur. Şimdi mantığı yakaladın mı? Önce onu söyle. Tek tek gitmeyeceğim. Yakaladın. C nasıl küçülüyor? B büyüdükçe küçülüyor. O zaman ben de diyorum ki bu ikisinin toplamını az önce biz kaç derece yazdık? yüz otuz derece yazdık. Diyelim ki bunlar birbirine eşit olsaydı. Eşit olsaydı ikiye bölerdim. Tabii eşit değil, bunu biliyoruz. Ama bir ikiye bölelim bakalım. Eşit olsaydı ne olurdu? iki kere altı on iki. Çıkarttım, onun içerisinde beş defa var. Cevap ne geldi? altmış beş. Eğer bunlar birbirine eşit olsaydı hocam bu da altmış beş derece olurdu, bu da altmış beş derece. Bundan yana sıkıntımız var mı? Yok. Ama ben eşit olamaz diyorum. O zaman bu bir tanesini buna verirse eşit olmazlar. Yani ben burada altmış dört derece bırakır. Bunu bir arttırırsam artık burası kaç derece olur? altmış altı derece olur. Ve alabileceği C açısı en büyük değerine ulaşır. Pardon, en küçük değerine ulaşır. Daha küçük olamıyor. Eğer altmış beş olursa ikisi eşit oluyor. Eşit olmalarını istemiyoruz. O yüzden bu buna bir tanesini veriyor, altmış altı oluyor. Olayı bitiriyoruz. Çok ince, güzel, detay bir soruydu.
Ve yine açı kenar bağıntılarında özellikle katlama soruları. Bak katlamaya çok önem verdiğimin farkındasın. Çünkü Ö S Y M de çok önem veriyor. Okul hocalarımız da çok önem veriyor. Yeni maarif modelde katlama gerçekten çok önemli bir başlık açıkçası. Şeyde, geometri kısmında. Ön yüzü kırmızı, arka yüzü gri renkte olan, bendesin, uyuma yalnız. A B C üçgeni şeklindeki bir kağıt, yakalarım öyle. Şekil birde verilmiştir. Bu kağıt B köşesi A köşesi üzerine gelecek biçimde katlandığında şekil iki elde ediliyor. Ben ne demiştim her seferinde? Katlandıktan önceki haliyle katlanmadan önceki halini birlikte çiz. Hazır zaten bana çizmiş. Yukarıda verilenlerden hangilerinin doğru olup olmadığını bulacağız. Ama önce açıları yerleştireceğim abi. Yaklaş bak iyice. Hocam şurası kaç derece? altmış mıydı? Baktık o tarafa altmış derece. Şurası yetmiş derece hocam ama biz göremiyoruz onu. Beklesin. Şunu görebiliyoruz biz. altmış burada. yetmiş burada. Toplam ne yapar? yüz otuz yapar. yüz seksenden çıkarttığımızda geriye ne kalır? elli derece kalır. elli derece neresi burası? Şimdi elliyi yapıştırdım. Geldim en önemli noktaya. Hocam ben bu kağıdı bu tarafa doğru katlıyorum ya. Doğrusal bir katlama var. O zaman burada ne vardır? Bir kere diklik vardır. Oraya hemen dikliğimizi yapıştırdık. Başka ne vardır? Bu açıyı alıyorsun, buraya götürüyorsun. O halde oradaki açı kaç derece olmalı? elli derece olmalı. Başka ne vardır? Hocam görmüyor musun? Burada ikizkenar üçgen var. Bak şu iki kenar birbirine otomatikman ne oldu? Yay gibi geldi. Eşit oldu. İkiz, Allah Allah, niye oradan tam çekmedi? Şöyle biz manuel çekelim. Şurada ikizkenar var mı? Var. İkizkenarda tabana indirilen dikme tabanı iki eşit parçaya böler mi? Böler. Hani çizmedik. Onu da çizelim, gösterelim. Bak bu iki kenar uzunluğu birbirine eşit. Hocam elli elli yüz yaptı. yüz seksenden yüzü çıkarttım, ne kaldı? seksen kaldı. ikiye böldüm, ne kaldı? kırk kaldı elime. Neresi kırk? Burası kırk. Neresi kırk? Burası kırk. Bütün açıları buluyorum önce. Buranın tamamının yukarıdan yetmiş olduğunu gördüm. ellisini kullandım. Geriye ne kaldı buraya? yirmi derece. <clears throat> Şimdi bütün üçgenlerin bütün açıları elimde var. Sor bana ne soruyorsan. A C uzunluğu. Neredesin abi? Buradasın. Tamam. B E uzunluğundan büyüktür diyor. Hocam buna nasıl karar vereceğiz? Şimdi bak buna karar verirken şöyle karar verebilirim. A C uzunluğu burada. B E uzunluğuyla kıyaslamam için şuna bakmam yeterli mi? Ne de olsa ikizkenar da bu iki arkadaş. Ben şöyle yazsam. Hocam B E uzunluğu yerine A E uzunluğu yazsam da aynı şey mi? Evet aynı şey. Bak ben böyle düşüneceğim. A C'ye bakan açı seksen, pardon A C'ye bakan açı şurada ne var? Şurayı hesaplamamışız. kırk kırk seksen yaptı. Şurası yüz derece. Güzel. A C'ye bakan açı yüz derece. A C.
A E'ye bakan açı altmış derece. Doğru. Hop burada dur. Ee, sesler de gitti, görüntü de gidiyordu. Benimkisi şey gidiyordu yani. Arkadaş C E'ye bakan açıyı söyle bakayım kaç derece? yirmi derece. Onu yazdım. Geldim. A E'ye bakan açı kaç derece? altmış derece, bak onu yazdım. A C'ye bakan açı hangisi? Şuradaki yüz derecelik açı bakıyor. Burası yüz derece. Doğru vermiş mi bilgiyi? Vermiş. Tiki atıyorsun hemen. Hiç bekletmiyorsun. Karşına gelebilecek en güzel zor sorulardan biri bu harbiden. Şimdi geldim bak. A B. A B burada hocam. A C nerede? Burada. Büyük üçgene bakıyor demek ki. B C burada. Süpersin. Açıları yaz, direkt olayı bitir. A B'ye kim bakıyor? altmış derece bakıyor. A C'ye kim bakıyor? Karşısında kim var? elli derece var. Geldim B C'ye kim bakıyor? Karşısında şuradaki elli yirmi daha ne yapmıştı? yetmiş derece var. Bu doğru mu? Hemen kontrol edelim. A B'ye bakan altmış iken A C'ye bakan elli iken doğru olma şansı var mı? Yok. İkinci madde patladı. Geldim üçüncü maddeye. B D uzunluğu. Neredesin hocam? Şuradasın hocam. A E ile kıyaslanacak. A E bu tarafta. Bak biri Anya'da biri Konya'da. Aynı iki üçgenin içinde değiller. Ama B D'nin D A'ya eşit olduğunu bulmuştum. B D'nin D A'ya eşitliğini buraya yazıyorum üstüne ki görebileyim. Şimdi aynı üçgenin içerisinde, yani şu üçgenin içerisinde çalışıyorum. Geldim. D A'ya bakan açı kaç derece? kırk derece. Tepesine yazdım kırk derece. Hocam A E'ye bakan açı kaç derece? doksan derece. Geldim tepesine yazdım. Aynı şekilde A C'ye bakan A C'ye bakan bambaşka, onu kıyaslamak bile zor olacak. Hani ben nasıl kıyaslayayım hocam onu diyorsun. Ama mantıken hani buradaki açı kenarla buradaki kenar şöyle düşün. Şu doğrular sabit. İkisi de aynı noktadan çıkıyor. Biri daha dar açıyla kapatıyor burayı. Biri daha geniş açıyla kapatıyor burayı. Yani daha uzun bir kenar çiziyorsun. Yani burada olmadı aşikar zaten şurada patladığını gördük. Diğerine bakmaya bile gerek kalmadı. Tek bir doğrumuz varmış. Onun da cevabı neymiş? Yalnız birmiş dedim. Gerçekten sağlam soru. Ama günün bence en zor sorularından biri. Altıncı soru. Güzel de bir soru. elli derece verilmiş. A B C üçgeni şeklindeki bir kağıt şekil birde verilmiştir. Bu üçgende B C köşesi A C üzerine gelecek biçimde katlandığında şekil ikideki açı ölçüleri de elde ediliyor. Bak bunlar elde ediliyor. Katlama yapıldıysa katlamadan önceki halini çiz. Muhakkak açıları yerleştir. Bu olmazsa olmaz. Kenar uzunlukları arasındaki ilişkilere bakıp hangi kenarın en kısa olduğunu belirleyiniz diye bize sormuş. Hadi gel belirleyelim. Önce bir açıları yerleştirelim hocam. Açı yerleşince biliyorsun işlem daha kolay olacak. Şunu bir tık azaltayım. Heh. Şimdi Şurada elli var. Burada altmış var. Ne yaptı? yüz on. yüz seksenden çıkınca ne kaldı? yetmiş. Gittim o yetmişi şurada hemen yerine yerleştirdim. Başka ne bilebilirim? Hocam bak burada yetmiş var. elli var. yüz yirmi. yüz seksenden çıkardım ne kaldı? altmış. Gittim altmışı yerine yerleştirdim. Hocam altmışı almışım, karşıya katlamışım. O zaman bir altmış daha var elimde. Şurası altmış derece. Hocam bak altmış, altmış. Buraya ne kalır? yüz seksen olabilmesi için bu da altmış olur. altmış elli ne yaptı? yüz on. Geriye ne kaldı? yüz seksene tamamlamama yetmiş kaldı. Hocam bak katlama yapıyorum. Bu açıyı alıp buraya yana katlıyorum. He, yetmiş. Bak burası iki birbirine eşit açı. yüz seksen eksi yetmişten ne kaldı? yüz on. yüz onu ikiye böldün ne kaldı? elli beş. Yaz bütün açıları. Panik yapmayalım sonra. Devam ettim. Yine bak burada da katlama olduğu için bu açılar, bu açıyı buraya katlamışım. Birbirine eşit çıkar mı? Çıkar. yüz seksenden elliyi çıkarttım. Ne kaldı? yüz otuz. yüz otuzu ikiye böldük. Ne kaldı? altmış beş. Nereler altmış beş hocam? Şu açılarda altmış beş. Tüm açılar bende var. Eşit kenarları göstermedik. Şimdi bak bu kenar uzunluğuyla katlıyorum ya bu tarafa doğru. Bu kenar uzunluğu birbirine eşit. Bunları mutlaka göster, kolaylık sağlayacaktır soruda. Şuradaki yeşil uzunlukla buradaki yeşil uzunluk birbirine eşittir hocam. Güzel. Soru benden ne istiyordu? Verilenlerden en kısa olanı bulmamı istiyordu. Ben adım adım gideceğim. Birbirine eleyerek götüreceğim. Şöyle demek istiyorum. Şöyle ikiliye bakalım. A D mi daha kısa, B D mi daha kısa? A D burası, B D burası. Şimdi B D aslında kime eşit hocam? Onu oradan gösterebiliriz. D, B üssüne eşit. Peki artık ikisi de aynı üçgenin içine girdiler mi? Girdiler. Yorumlama yapabilir miyim? Yapabilirim. A D'ye bakan altmış derece. Şu altmış derece. B D üst, D B üssüne bakan yetmiş derece. Kim daha büyük? B D daha büyük. Elendiniz. Bak A D kaldı hala. Şimdi devam ediyorum hocam. A D ile D E'ye bakacağım. D E nerelerde bir yerlerde? D E buralarda bir yerlerde. Şimdi A D dediğim yer nerede? Burada. Hocam bunu elemek biraz zor olacak. Vallahi zor olacak. Geçtim. B E'ye bakalım. Bak B E ile D E'yi kendi arasında eleyebilir miyim? Eleriz çok rahat. Buraya bakan D E'ye bakan altmış derece. Güzel. Aynı şekilde B E'ye bakan altmış beş derece. Kim daha büyük? Bu daha büyük. Elendi. Gitti. Şimdi devam ettim hocam. A B üssü. A B üssü ile A D'yi kıyaslayabilir miyim? Kıyaslayabilirim. Çünkü bak bunlar yan yanalar. Aynı üçgenin içerisindeler. Çok kolay olacaktır. A D'ye bakan kaç derece? altmış derece. Aynı şekilde A B üssüne bakan kaç derece? elli derece. Kim daha küçük? A B üssü daha küçük. Bu da elendi mi? Elendi. Geriye kaldı kardeşim iki tane bak. Biri de E. Açıyı silelim çünkü aynı üçgenin içinde olmaları gerekiyor incelemem için. Ya da farklı bir taktik bulacağız. Şu şekilde bir koydum.
D E nerede hocam burada? A B üssü nerede? Burada. O zaman bu üçgende gel bir sıralama yapalım önce. Sonra kıyaslamak daha kolay olur. En büyük kenar hangisi? E B üssü büyüktür. Sonra kimden? altmışlıktan. Yani D E'den. Sonra kim büyüktür hocam? Yani şundan D B üssünden. Kabul müyüz? Peki. Buradaki en büyük kenar D B üssü değil mi? Evet. Sonra altmışlık olan A D değil mi? Evet. Sonra ellilik olan A B üssü değil mi? Evet. Aslında bunlar birlikte kıyaslanabiliyorlar. Bak iki üçgen. Şu köşeler birbirini tutuyor. Üst üste yerleştirdim. Süper, sıralamamı buldum. Ben kimle kimi kıyaslıyorum? D E ile A B üssünü. Kim daha büyük? D E. Ben D E'yi istemiyorum o zaman. En küçük kenarı alıyorduk. En kısa kenarı alıyorduk. O halde cevabımız ne olacaktır? A, B üssü olacaktır. Çok güzel, harika, on numara beş yıldız. Bir soruyla noktayı koyduk ama dersimiz bitmedi. İkinci dersiyle, yani bir sonraki dersiyle devam edeceğiz. Üçgen eşitsizliği geliyor. üç sayfa işleyeceğim. Doya doya işleyeceğiz. Çok önemli kuralları vereceğiz. Bu dersi kesinlikle kaçırma diyelim. Şimdi buraya kadar izledin. Ee, o zaman ne yapıyorsun? Hemen videoyu beğeniyorsun, yorum atıyorsun. Sonraki dersi istiyorsun. Ben de gönderiyorum. Kendine iyi bak. Çok çalışacağız, iyi çalışacağız. Hoş kal, hoşça kal.